Yalpalıyorum Allah'ım. Sis bulutları inmiş gibi zihnimi, Eğrisini doğrusunu hesaplayamadığım ne varsa gelip zincire vuruyor düşlerimi. Düşene tekme tokat dalan bu dünyada bir bebeğin ilk adımları kadar tedirgin kalbim. Keşke düşsem diyorum. Düşsem toparlanırım. Düşsem yerim belli olur hiç değilse. Yerimi yurdum bilir öyle kalkarım aya. Şayet kalkarsam ki kalkacağım bir iznle İçimde dizginleyemediğim atları süreceğim bozkırlara. Geçeceğim Van Gogh'un yıldızlı gecelerinden. Arşa değen saçlarımı öreceğim asteroidleri. Ve bilmem kaç ışık yılı kadar çekip gideceğim dünyanızdan. Yolum uzun. İçimde yonttum kibrin asi heykellerini. İbrahim'i bir baltaya teslim ediyorum evvela. Kutlarınıza basarak yükseldiğim arşın alnında, Yazgımın karısına bulaşıyor soğuk ellerim. Gök şahidim olsun, Kuşlar bilir aşikar ettiğim sırrın yükünü. Ben savrulurken şehrin dehlizlerinde, Yerimde esen yerlerinde alacağı olsun. Savruluyorum Allah'ım yerimde gerçekten yerler esiyor. Mevsim kırlangıç dönümü ve ben kaderiyim bir çınar yaprağım. Bir fare kapanında ezilmiş zihnim bulamıyor mekansal izzetini. Öyle eğreti, öyle aidiyetsiz ki varlığım. Planda yokmuşum da, son anda dünyaya kabul edilmişim gibi. Gidiyorum işte vedaları süzerek imbiklerden. Balıkların taht kurmadığı deryalardan, Kuşların imzasını atmadığı göklerden geçerken, Geçemiyorum insanın insana tapuladığı yeryüzünde. Öylece kalıyorum ortada, Yersiz ve mekansız. Araf desen değil, Kafes desen hiç değil. Sen söyle de bileyim artık Allah'ım, Aleminde benim de yerim var mıdır?